Hacer?
Abi, kusura bakma izinsiz girdim ben.
Ne kusuru kızım, otur otur.
Burası senin sığınağın gibi ya ondan.
Bura gari sığınak değil, cennet bahçesi olacak Hacer. Çok yakında bu duvarlar kızımın kahkahasıyla boyanacak.
İnşallah abi.
Benim kızım garip başı da sığmaz değil mi? Kocaman olmuştur.
<laughs> Sığmaz tabii abi. Kocaman olmuştur ya.
Barbaros birkaç gün daha sabret dedi diye ben Hacer. O zamandan beri dakikalar gün, saatler ay oldu. Zaman geçmek bilmiyor.
Az kaldı abi. Az kaldı. Her şeyin bitmesine çok az kaldı.
Gel buraya bacım benim, gel.
Hacer. Sabah ezanı okundu. Ben kalkam da bir namaz kılam. Hadi bacım. Barbaros. Bu saatte hayırdır? Yoksa kötü bir haber mi?
Eğer ben büyüyünceye kadar kızım bulunmazsa ben polis olacağım. Ve senin kızını bulacağım.
Söz mü? Bulacaksın mı?
İnanmazsan ekmeğe yemin eden mi?
Et lan. Ben de edem. Polis olman için seni ben okutacağım. Aha bu ekmeğe yemin olsun.
Bu ekmek. Bu ekmeğe yemin olsun kızını bulacağım.
Kızını buldum Nizam amca.
Abi.
Sahtan mı? Kızımı buldun mu Barbaros?
Buldum.
Yani sen benim kızımı gördün mü? Dünya gözüyle gördün mü kızımı?
Gördüm. Gördüm Nizam amca. Seni de götüreceğim kızını. Ama bir şartım var.